Koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında 17 Mayıs saat 05'e kadar sürecek tam kapanma 29 Nisan Perşembe günü saat 19 itibariyle başladı.
Tam kapanmanın ikinci gününde caddeler ve sokaklar sessizliğini korumaya devam ediyor.
Her hafta içi kentin yoğun olan cadde ve sokakları ise şimdi sessizliğiyle baş başa. Bayram sonuna kadar uygulanacak kesintisiz sokağa çıkma kısıtlamasından muaf olan vatandaşlar kent genelinde kısmen de olsa hareketliliğe neden oldu. Tam kapanmanın ikinci gününde 1 Mayıs İşçi Bayramı olmasına rağmen emekçiler yine işlerinin başındaydı.
Efendim biliyorsunuz bugün 1 Mayıs İşçi ve Emekçi Bayramı. Bugün işçilerimizin tatil yapması gerekiyor ama sizler gördüğüm kadarıyla çalışıyorsunuz. Neler söyleyeceksiniz? Bayram gününüzde çalışıyorsunuz.
Şimdi bayram günümüzde çalışıyoruz. Neler söyleyeceğiz? Şimdi öncelikle Yüce Rabbim devletimizi ve milletimizi korusun. Elimizi taşın altına esnaf olarak koymuşuz. Artık herkes bence elini bizim kadar taşın altına koysun yani. Biz bunları çalışanlardan da bekliyoruz. Devlet dairesinde çalışanlardan da bekliyoruz yani. Yani yük sadece bizim üzerimizde olmasın. Biz de elimizden ne geliyorsa yaparız yani. Gerekirse 2-3 yılda bedava çalışacağız yani.
Elimizi koyalım diyorsunuz.
Bir şey olmaz yani. Hiç önemli değil. Biz zaten sonuçta önemli olan döngünün sağlanması yani. O bayrağın orada dalgalanması bizim için önemli.
Efendim bu zorlu süreç olmasaydı, pandemi süreci olmasaydı 1 Mayıs'ta dinlenir miydiniz?
Valla dinlenirdim yani. Ne yalan söyleyeyim, dinlenirdim.
Tam kapanmanın devam edeceği süre zarfında fırınlar, marketler, kasaplar, manavlar, kuru yemişçi gibi işletmeler belirlenen saatler içerisinde hizmet vermeye devam edecek.